Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aşkın aşıklar oldurur, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, mecnun olup dağa düşem. Sensin dünü gün endişem, bana seni gerek seni. Sufilere sohbet gerek, ahilere ahret gerek. Leylalara Mecnun gerek, bana seni gerek seni. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savurular. Toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Cennet cennet dedikleri, birkaç köşkle birkaç huri, isteyene veranları, bana seni gerek seni. Yunus dürür benim adım, gün geçtikçe artar oldum. İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni.